Sevgili YouTube hoş geldin. Lost Ark'ta klaslara bakmaya devam ediyoruz. Martial Artist'e bakacağız şimdi. Dışımız da çok ateşli. Hemen şöyle yapalım. Evet, adım adım. Evet. Bir bakalım bakalım. Alt klasları nasıl? Daha çok bu şeye benzettim ben. Diablo'daki Hunter vardı ya. Ateşli silahlarla okla falan çatara çatara sıka sıka gidiyordu. Ona benziyor gibi. Bakalım alt klaslarda nasıl bir çeşitliliği var. Buraya geçelim. Küçük başlangıç hikayeleri var muhtemelen. Yürü kızım yürü hadi çok. Ama grafikleri gerçekten güzel. Yani yeni nesil bir oyun olduğunu hissettiriyor. Bence yaşlanmamış. Gel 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 bakayım.
The forces of chaos are on the move again.
Ya buraya geçmemiz ne kadar saçma ya.
The Arks once saved the world from the demons. We need them again. Try opening the Tome of Prophecy. It will show you the path of your destiny.
Buraları 1 milyon kere geçen adam bunları dinlemek istemez ki ya. Şimdi War Dancer var, Scrapper var, Soulfist var. Soulfist sanki bir Monk'a benziyor. Ağır silahlı. Knocked diyor. Dur bakalım. Şimdi bu War Dancer'ın atak power'ı güçlü, mobilitesi çok yüksek, defansı iyi, support'u düşük ama AoE yarıçapı düşük. Yani biraz yakın kalıyor. Ha, bu yakın dövüş. Elinde fist denen şeyler var. Yaratıklara bakalım nasıl vuruyoruz. Oo, hakikaten Monk karakteri gibi, karateci gibi bir şey bu ya. Tabii bunda kavga ederken bizim o mana dediğimiz şeyi yükleme yapıyor. Fight'e girdikçe yüklüyor.
Ama şeyi çapı biraz farklı. Mesela şuradan bir üçgen çizdiğini düşün. Şu alandaki insanlara vuruyor. Şu sağ solları boş. Bir tane boss atalım. Şu çiğ gibi bir şey galiba. Oo, tam bir karateci bu kız. Of, gerçekten komboları güzel. Gördüğünüz gibi F'yi kullanmak için şey harcıyorsun. Buradaki bu zımbırtılar diyelim biz. Q bir dolduralım bakalım. Bak yavaş yavaş vurdukça bunu dolduruyoruz. Doldurduk. F'yi de çakıyorsun. Frontal atak. Ama bak bununla oynamak keyiflidir. Keyif verir yani. Çok güzel komboları var. Güzelmiş. Wardancer güzel. Bak burada zaten class özelliğini anlatıyor. Esoteric Matter diye bir şey. Şu olan şey. Esoteric skill'lerini kullanabiliyorsun. Esoteric skill'leri şurada yazıyor altında bak. Şu, şu, şu. Şu üçü muhtemelen şu değildir. Kavga ettikçe burada bir şey topluyorsun. Bir esoteric metre. O da olduğu zaman esoteric skill'lerini atabiliyorsun. Şu üçü esoteric skill. Aa, bayağı da güzel yani. Ve şu sarıları kullanmak için de şu mana var muhtemelen. Manadan yiyorsunuz. Ama muhtemelen hızlı doluyordur. Hızlı bir karakter. AOE'si hakikaten dar. Gördüğünüz gibi yani şöyle bir üçgen çizin şöyle kafanızda. Şuradaki yaratıklara vurabilirsiniz. Ama biraz önce gördüğünüz gibi çok hızlı arkaya dönüp arkadakileri de bir hemen cooldown'a sokabiliyorsun. Güzel yapmışlar. Şimdi diğer kız Scrapper'a bakalım. Scrapper'ın muhabbeti neymiş? Şimdi Scrapper da böyle bak. Bu pek AOE'ye vuran bir karakter değil. Atak power, mobilitesi, defansı yine yüksek. Support gene biraz az. Yani takım arkadaşlarına çok destek sağlamıyor ama kendisi yıkıcı bir muhtemelen karakter. Bir monster atalım abi. Şimdi burada da şöyle bir şey var.
Uhu. Bu da güzelmiş. Şimdi bak bu çiğ ulan gene bakamadan hemen geldiler. Bayağı iyi ya. Şimdi şuraya okuyalım bak. Class speciality'sine ne bak? Consume stamina or shock enerjisi. Use the skill diyor. Şimdi bu sarı ve yeşil muhtemelen doluyor. Yeşilleri şok skill'leriyle kullanmanız için bunu doldurmanız lazım. Mesela R'ye basalım. Bak azalıyor abi. Kavga ettikçe dolduruyorsun. Skill'lere bastıkça da harcıyorsun gibi düşünebiliriz. Bir tane boss atalım. Sarı full dolu oluyor. Kullandıkça harcıyorsunuz. Hani önceliğiniz sarı muhtemelen. Sarı vuruşlarla şoku dolduracaksınız. Şok skill ile de yaratıkları harcayacaksınız. Bak bu tam komboluk olmuş. Ama bir öncekine göre sanki daha az vuruyor gibi geldi bana. Biraz daha kullanması zor. Zaten zorluk seviyesini de yazmışlar. Bunda dengeyi sağlamanız lazım. Yani biraz üst oyuncular için. Güzel ama. Aa, vuruş hissiyatı güzel. Biraz yakın oyuncular, melee oyuncular için değil. Soul Fist'e bakalım. Bak Soul Fist'in de aynı. Ama biraz atak gücü düşük. Mobility ve defansı fena değil. Support'u gene az ama radyusu düşük gene. Bunda Accumulate Energy diye bir zımbırtı var. Bu da kavga ettikçe muhtemelen depoladığınız bir şey. Şöyle bir bakalım. Accumulate Energy Press Z diyor. Z'ye basında aktif. Kavga edince dolmuyor bu. Bu doluk geliyor muhtemelen. Hemen bir şöyle monster atalım. Ha, basıp bir girelim bakalım nasıl bir şeymiş. Bildiğin monk bunlar ya. Monkları değiştirmişler. Bunun biraz vuruşları hafif range gibi. Ama bu melee yani sıradan vuruşu. Oo, hakikaten güzel. Gördüğünüz gibi etraftaki hype level azalıyor. Boss'a geçelim. Tekmeler, tokatlar. Bunu da radyus ya.
Tam bir dövüşçü kız bu ya. Bak, hype'i bitirdik. Ne yapacağız? Beyaz vuruşlara geçeceğiz ki bunu dolduralım. Çok güzel ya. O gerçekten her karakterde o vuruş tokluğu var. Güzel hissettiriyor. Evet, gerçekten güzel hissettiriyor. Soulfist'i de gördük. Evet, ne yapıyoruz? Artık kapatıyoruz. Diğer videolarda gelecek. Lütfen yorum atmayı unutmayın. Hangi serverdasınız bize de yazın. Belki de ortak bir yerde buluşabiliriz. Görüşmek üzere. Bye bye.